Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube İbo ERCEN kanalına hoş geldiniz. Bugün farklı bir konseptle beraberiz. Öncelikle beni tanımayanlar için, videoyu ilk izleyenler, kanalıma ilk girenler için ben Denizli doğumlu 22 yaşında İbrahim Ercen. Ufaktan beri araba camiasına gönül vermiş insanlardanız. Hani kendini öven, hani ebık gıbık, kendini öven insanı, kendini böbürlenen insanı sevmem arkadaşlar. Hani kendi çapımızda eğlence amaçlı. Nasıl diyeyim ben size, Selex'i sattık geçen sene Ağustos'ta. Selex'i sattıktan sonra bir 2,5-3 ay süre zarfı geçtikten sonra araba arayışına girdik tekrardan. Tanıdığımızın eş dost çevre sayesinde Şahin'i bulduk. 20 DZ 22. Bundan bir gün önce bir tane Doğan S bakmaya gitmiştim. Aynı yine Denizli araç. Bir gittik zaten. Aracın tavan direkt yılık. Macun dolu. Ama böyle tam hani para olur arabayı ararsın ya arkadaşlar. Para vardır araba yoktur. Ona bakmaya gidersin, onun motoru çürük çıkar. Onun motoru kötü çıkar. Ona gidersin kasası çürük çıkar. Şöyle böyle derken hani insan içi içini yiyor zaten. Para var ama araba yok. Araştır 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 derken bir gün akşam 10'da telefon geldi bana. Abi fotoğraf geldi bana. Yarın bu arabaya bakacağız, tamam. Ertesi gün çalıştım ben. Akşam oldu saat yine aynı bu havalar arkadaşlar. Hava kararttı, kararmasına yakın. Gittik biz sanayiye. Arabayı kasasını beğendim ben. Kafası önemli. Motoru şanzımanı yürüyeni yaptırırsın bir şekilde. Duruş, kondisyon önemli yani. Her neyse baktık kondisyonu, evet kıvık. Ertesi gün araca baktık hemen altından bozuldu. Şahin geldi kapının önüne şak. Ondan sonra ufaktan işte yapmaya başladık. Şöyle böyle derken Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. Hemen hemen 8-9 aydır bende arkadaşlar araba. 7-8 aydır bende araba. 7-8 aydır bende. Bu süre zarfında 60 milyar para gömdük arkadaşlar arabaya. Şimdi araba, benim araba düz motor arkadaşlar. 91 düz motor. Şahin, kara motor yani. Benim araba benzinli çalışmıyordu. Benzinli çalışıyordu ama benzinde çalıştırdığımızda gidiyorduk yolda. Gazı yüklendiğinde patı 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 yapıyordu. Sırf bu nedenle karbüratör söküldü. Karbüratör ortadan ikiye yarık çatlakmış. Ondan sonra bunu Selex piş motora çeviren bir Selex, tamam, bir piş motor emmi, bir Selex karbüratör. Selex karbüratör taktık. Arabayı piş motora çevirdik. Üst kapak da değişti. Ondan sonra bir de Selex hava filtresi. Ondan sonra orada biz zaten o işlemler yapılırken baskı balata, ondan sonra cıva, roland dişlisi, ebek kıvık derken orada bir Bu arada bir de şey yapıldı arkadaşlar. Sağ arka akis yapıldı. Bir de şalt balans oldu. Orada bir 13,5 milyar temiz gitti zaten bizim paramız. 13,5 milyar gitti. Belki ben senin telefonu alayım, oradan bir hesaplama yapalım. Kameramanımız Mustafa Bey, Mustafa Avcı kardeşime teşekkürler. Şimdi 500. Ondan sonra arabayı aldık. Arabayı aldıktan sonra karbüratör işlemi olmadıktan sonra araba geldi. Baktım iç lastiğin iç taraflarının hep yarık. Kazaya sebebiyet vermeyelim diye 4 tane de sıfır lastik yaptık. Artı 3600. Bizim masraf oldu mu karbüratörle beraber 17.700. 17.100. Ondan sonra arkadaşlar şöyle yapacağız böyle yapacağız derken jantları CMS DJ takas yaptık arkadaşım biriyle. CMS 61 vardı bende. Ondan sonra jantlara bir CNC yapalım dedik. Artı 3250, bir de uzun göbek. 17.100 artı 3250 20.350. Ondan sonra vize geldi arkadaşlar bizim. Vize de altında 2-3 çürük vardı. Çürükleri yaptırdım, komple şey yaptırdım ben onun üstüne bir de zift attırdım. Bize 3 milyar, artı 3 milyar. 23.350. Ondan sonra şunu söyle kardeşim, Ramazan bayramı öncesinde zaten Mustafa kardeşim de hep takipte bilir yani. Ramazan bayramı öncesinde yanlarken debriyaj kaçırdım. O da bu terliğin yüzünden ha. Şu terlik, o zaman bu terlik hafif tahtamsı olduğu için sert, ayağım daha yumuşak değil yani. Yeni alıştıydım. Bayram öncesinde aldıydım terliği. Debriyajı arabayı döndürürken bir bastım ben, tam basmamışım. Terliğin sertliğini hissetmişim, alt boşluk varmış. Onda az bir şey olunca ikiye bir yaktım, bir çatır çutur geldi. Arabayı ben sağa çektim. Bir şey gazı veriyorum, cırr diye bir şey sıyırdı. Allah Allah dedim ben. Bir de verdim gazı, geçti. Ondan sonra arabayı bir 5-10 dakika muhabbet ettik. Çalıştım, bir daha ses geliyor. O oldu yerde gazı verdim, bir daha kesildi. Ondan sonra kâr olmazsa nam olur dedik arkadaşlar. Sahneye biz bir çıktık. Bir sağ bir sol bir sağ bir sol derken en son 3. sanayide beli verirken beli verirle vermez. Bir sıyırdı bir şey. Oldu yere şanzıman yağını boşalttık. 5. vitesin dişlisini kırmış. O da arka kapağı patlattırmış. Ramazan bayramı öncesinde de 12,5 lira Şahin'e şey verdik. Şanzıman. Toplam kaç oldu bizim?
20.350 artı 3000 artı 13.000, hayır. 23.350 artı 12.500. Bizi zaten 35.850'ye geldi. Ondan sonra daha bitmedi. Dur. 35.850. Kurban Bayramı öncesinde de artı 20.000 diferansiyel fazla döndürmekten diferansiyel yaptırdık arabaya. Yaklaş kardeşim. 55.850. Bunun üstüne araba bize girecekti. Kaç para o? 2 milyar. Ha, bir frenden kaldık. Bir 3 milyar frene verdim. 58.850 mi yaptı? Bir iki, ondan sonra 2 milyar daha arka paragola işlem yaptırdım. 60.850. 2 milyar da vizeye para verdim. Emisyon 62.850 TL arkadaşlar. Hani fazlası var bu paranın, eksiği yok. Hani yanlış olmasın. Ondan sonra dur, daha şeyleri yazmadık. Daha vallahi şeyleri yazmadık. Far sinyal değişti. Ondan kaçan paraydı? 1550. 63.000 miydi o kanki? 63.850 artı 1550. 65.400. Onun haricinde arkaya bir de hadi o keyfi masraf 1000 TL'de egzoz taktırdık. Şöyle göstereyim arkadaşlar ben size. 66.400 TL. Şu an bu araba bak 7,5-8 ay süre zarfında 66.800 TL 7 daha yiyor. Hani bak fazlası var, eksiği yok. Hani burada bedel ödeyen dedi, bedel ödeyen diye geçinip piyasada gezen arkadaşlar. Önce bir bizim harcadığımız paraları harcayın, ondan sonra konuşun. Hani biz olmayana yaşamadığımızı anlatmıyoruz. Biz olanı anlatmıyoruz, millet olmayanı anlatıyor. Şöyle ufaktan ben bir kapıda açayım. Yani arabanın etrafında dön istersen kardeşim. 05'i alıp yaklaşabilirsin. Önce bir kapıdan başlayalım.
Bak ne dedim ben size, daha kapıda açtıktan sonra aklıma gelen masraflar var. Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı'nda. Ramazan Bayramı öncesi şanzıman patlandım dedim. Onu bayrama yetişsin diye haftasını yaptırdım. Arkadaşlarla İzmir'e gittik bayramda. İzmir'den dönüşte fan devreye girmedi. Fan sıfırlandı bak, yeni nesil fandır bu. Tofaşçılar bilir. Dediğim üzere zaten motordaki işlemler düz motordu. Ondan sonra Selex karbüratör, piş motor, hani piş motoru, düz motorun emmesi olmadığı için Selex karbüratöre bir de piş motoru uyumlu emme. Ondan sonra üst kapak, Selex hava filtresi, yeni fan, ondan sonra zaten ebıdır gıbıdır. Ondan sonra daha yeni keçesini değiştirdim. Trigger bakımı, yağ bakımı yapıldı. Onları da saymıyorum. Onları da artı 2 milyar, 70 milyar bizim masraf. Ne 60'ı? Ben 60 diyorum da yemin olsun 70 milyar. Şöyle ufaktan gel kardeşim. Zaten aracımız, jantlarımız CNC yapıldı Allah'a şükür. Arkalarını takoz koydurduk. Bir tık hani hafif Konya işi hesabı. Jantlarımız, lastiklerimiz 65 yanak. 13 jant olduğu için direkt hani ince lastik takmama taraftarıydım. Bir de arabayı basmayacağım için, bu arabayı böyle bineceğim için şimdi öyle abes gözükecek araba. O yüzden dolayısıyla kalın lastik taktık. Arabamızda 3 numara film var zaten, öncem renkleyeceğim. Daha filmi masraftan saymıyorum ben ha. Onları saymıyorum. Arkada şöyle DZ20 parakotlu plakalarımız 750 TL çift önlü arkalı. Buradan ben bir egzoz sesi dinleteyim gari arkadaşlar, bir tedavi olsun. Arkadaşlar bu egzoz SS Magnum diye geçiyor. Orta susturucuyu da aldığınız takdirde böyle tatlı bir kıvama sese ulaşıyorsunuz. Bu egzozda ben şunu hani bastım mı mesela 25 bin 30 bin devirlerde güzel sesler geliyor. Ama iyice bir tık daha bastım mı yırtılıyor böyle. Hani böyle ufaktan bir performans ama bunun haricinde böyle bir tatlılığı da var egzozun. Sen de çek fıstık. Şöyle dolan gel gel.
Şöyle yaklaş baba. Şıkır şıkır. Maşallah. Nereden demesin. Kendim aşk gezerim. Arabamın bakımını geç gece bırakmam. Arkadaşlar bu da böyle bir maliyet videomuzdu. Şöyle böyle bir maliyet videomuzdu. Biraz da sohbet muhabbet edelim. Hep sıkma gezme. Hani belki bu tarz videolar da seversiniz. Ne tarz videolar çekelim yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ona göre bir yol çizelim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Instagram hesabım açıklamada yazıyor zaten ibo.ercn. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.